Dreams I see her coming, and she is so near. But when I try to reach her, she runs with fear. And that's when I wake up with a lonely.
Evet, canımızın yandığı doğrudur sayın hakimim. Hızır'la çok otobüs bekledik bu durakta. Musa gelince hemen toparlanırdık. Gece oldu mu çıkar dağıtırdık sokakta. Bizim de küllerimiz oldu sayın hakimim. Bize de sundular o ateşten tas tas. Yar bekleyince geliyor diye azıklandık. Beklesek de gelmiyormuş yar. Dağılın, dağılın, kazıklandık. Biz fena dağıldık sayın hakimim. Külli müdafaamız çöktü. Ağlamanın sonu duvar. Duvarın ardından biri bizim göğsümüzü yerinden söktü. Gövdemizde koca bir boşlukla geçtik kayıtlara. Kimi Yusuf kuyusu der bu cavidana, kimi jilet gösterir ya da hiç geçmeyen bir iz. Bizi kordonlarımızdan kesmişler sayın hakimim. Damar lazımsa hemen tedarik edebiliriz. Okunsun neymiş, batırmışız bütün gemileri. Sonra kafa tutmuşuz biraz rüzgara. Yağmurla yamyaş arkadaş olmuşuz, öküz gibi ağlamışız tren girince gara. Diplerin gemileri yüzmez mi sayın hakimim? Ölü kaptanlar yaşamaz mı gariplerin güvertesinde? Kendi duvarlarını yakıyordur aşk, alışılmadık bir hareketlilikken yangının ertesinde.
Sen bizim kuşağın işlerinden pek anlamazsın. Anlatması da uzun olur. Uzun olur. Biz dünyayı değiştirmek için yola çıktık. Olmadı. Dünyayı değiştiremedik. Dünyayı değiştiremedik ama dünyada bizi değiştiremedi.
I don't remember.